Evet, şimdi L parkımızı yapacak arkadaşlar. Şimdi burada iki L parkımız var. Birincisi dolu olduğu için Metin ne yapıyoruz? İleri geçiyoruz. Devam ediyorsun. Tabi yine otuz metre önceden sinyalimizi yakıyoruz. Tabi sinyal atacağı için ne yapıyorsun? Yoluna girdikten sonra direkt dörtlünü yakıyorsun. Evet, yak dörtlünü Metin. Sinyalden kurtar. Çünkü biraz sonra direksiyon döner ve bu, bu arada bankete fazla yakın olmamak şartıyla taşa kadar gidiyoruz. Çünkü bankete vurduğumuz zaman kalıyoruz. Banketle araç aracımız mesafemiz otuz santim olacak. Evet, yeterli. Çıkıyoruz, duruyoruz. Evet, sinyalimizi yakmıştık ve dörtlümüzü yaktık. Ayna ayarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Ayna ayarımız nedir? Çok aşağıyı görmemek şartıyla hem arkamızı hem de araçla banket arasındaki mesafemizi görmek zorundayız. Buradaki mesafemiz ne olacak? otuz santimin içinde olacağız. Şu anda otuz santimden biraz açığız. Geri gelirken bunu kapatabiliyoruz. Şimdi aşağı ineceğim. Aşağıdan çekeceğim. Bakalım Metin arkadaşımız burayı da başarıyla tamamlayabilecek mi? Evet arkadaşlar, bankete biraz uzaktık. Ne yaptık? Direksiyonumuzu hafif sağ yaparak banket arabamızı yanaştırmaya başladık. Evet, otuz santimin içine girdik ve bankete vurmamak şartıyla otuz santim mesafemizi koruyarak geri geri gidiyoruz. Buradan oldukça yavaş olacağız. Neden? Çünkü ne kadar yavaş olmak o kadar az hata demek. Evet, devam ettik. Şu anda ideal mesafesinde gidiyor. Ve ileride dönüş noktamızda mazgalımız var. Mazgalımıza bir iki metre kala duruyoruz. Ve aynamızı tam aşağı indiriyoruz ki burada lastiğin bastığı noktayı görebilelim. Evet. Yaptım ayna ayarını Metin. Evet arkadaşlar, burada geliyoruz. Şu mazgal çıkışında çizgi koymuşlar. Çizginin üstünde duruyoruz. Burada çizgiyi geçmemeye çalışıyoruz. Geçersek diğer çizgiye çok yakın. Çok geçersek de diğer paralel yapacağımız parktaki bu çizgilere değeriz. Evet, geldik. Çizginin üstüne geldik. Durduk. Evet, şimdi ne yapıyoruz Metin? Tekrar aynanı eski konumuna getiriyorsun ki buradaki çizgilerimizi net bir şekilde görelim. Çünkü çok yere bakarsa çizgilerimizin paralelliğini anlayamayız. Evet, ne yaptık? Tam sağ yaptık arkadaşlar. Geliyoruz. Evet, burada yolu kontrol ederek tam sağlığı geliyoruz. Çizgilere paralelliğimizi yakaladığımız zaman, düz olduğumuz zaman duracağız. Evet, şu anda Metin geliyor. İki çizgiye de paralel olarak mesafesi ideal, yakaladı ve durdu. Ne yapıyoruz? Şimdi bir buçuk yapıyoruz. Bir buçuk ne demek? Direksiyonu düzleme anlamına geliyor. Ve eğer hatalı yaparsak, tabii çizgiye gidersek çizgiye çizgiden kurtarma operasyonunu yapacağız. Evet, yeterli. Evet, güzel bir paralel par yap, şey, L park yaptık. Şimdi çıkışımızı yapıyoruz.
Evet Metin, güzel bir L park yaptık. Ne yaptık? Bozduklarımızı yerine getiriyoruz. Yani kısacası ayna ayarlarımızı ayarlıyoruz. Ve dörtlümüzü kapatıp çıkış sinyalini yakıyoruz. Ve solumuza bakıyoruz. Omuz hizası bakış. Ve dönüşte dar kaviste orta çizgiye değdirmemeye çalışıyoruz. Neden? Çünkü öbür taraf bize ait değil. Dar kaviste gelip yoluna gidiyorsun artık. Bu. Evet arkadaşlar, başarıyla bir L parkta tamamladık. Metin arkadaşımıza başarılar diliyorum.